Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrefil murselin. Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Zâlik ve men yu'azzim hurumatillahi fehuve hayrun lehu inde rabbih. İlâ âhiril âye. Sadakallahul azim. Değerli din kardeşlerim, aziz Müslümanlar, kıymetli dinleyenlerim, İmam Maturidi Hazretlerinin Tevilatül Kur'an isimli eserinden hac ayetlerini okumaya devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi her dersimizin başında İmam Maturidi Hazretlerinin Tevilatül Kur'an isimli eserine başlarken bizlere sunduğu bir bilgiyi paylaşarak konumuza geçiş yapıyoruz. İmam Maturidi Hazretleri Tevilatül Kur'an'ın başlangıcında tefsir ve tevil arasındaki farka işaret eder, sonra dersine geçiş yapar. Tefsir nedir? Tevil nedir? Dinleyen, anlayan, öğrencilik yapmaya çalışan bizim gibi kişiler tarafından bu konunun iyi kabul edilerek iyi fark edilmesi gerekiyor. İmam Maturidi Hazretleri, sahabe-i kiram efendilerimizin Kur'an-ı Kerim'e getirmiş oldukları yorumları tefsir olarak anlatır. Ve der ki, sahabe bizzat Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselama şahit oldular. Vahyin kaynağından vahyi aldılar. Vahyin nerede, ne zaman, kim hakkında ve niçin geldiğine tanıklık ettiler. Dolayısıyla onlar nübüvvet ile devam eden süreç içinde aleyhissalatü vesselam ile birlikte yaşadıkları için onların yaptığına tefsir denilir. Tevil ise, yani yorum ise sonraki nesilde, yani sahabe neslinden sonra gelen kişilerin, alimlerin, fukahanın yapmış olduğu Kur'an izahlarıdır. Kur'an-ı Kerim'e sahabe neslinden sonra gelen fukahanın ve ulemanın yapmış olduğu bu izahlara tevil yani yorum adı verilir. Sahabe neslinden sonra gelen bu kişilerin tefsir yapma şansı yoktur. Çünkü tefsir birinci nesle ait olan bir iştir. Bunu ifade ettikten sonra da kitabını yapmış olduğu tefsir çalışmasının, bu çalışmanın ismini Tevilatül Kur'an olarak bizlere sunmuş olur ve kitabında Tevil ifadesiyle pek çok yeri bizlere arz etmiş oluyor. Biz hac ayetlerini okurken Hacc Sûresi 30. ayeti kerimeyi bugünkü dersimizde okuyacağız. Allah-u Zülcelal bu ayeti kerimede bizlere neleri hatırlatıyor, onları birlikte anlamaya çalışacağız. Estaizu billah. Zalik ve men yuazzim hurumatillah. Zalik, bu bir ifade, Arap dilinde bir ismi işaret. Biraz sonra onun ne anlatacağını, nerede kullanıldığını konu içinde verecek. Burada ilk mana verilirken zalik, yapılması gereken işte budur, işte böylece, işte bu şeklinde mana verirken buna hep birlikte aşağıdaki konuları da bağlayarak nasıl bir şekilde bunu yukarıki cümleye, yukarıki ayete bağlayacağız. Çünkü 29. ayeti kerimeyi okuduğumuz zaman Allahu Zülcelal bizlere ثُمَّ يَقْضُوا تَفَثَهُمْ, sonra kalan hac fiillerini tamamlayıp temizlensinler. ثُمَّ يَقْضُوا تَفَثَهُمْ, kalan hac fiillerini tamamlayıp temizlensinler. وَلْيُوفُوا نُذُورَهُمْ, adaklarını da yerine getirsinler. وَلْيَطَّوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ, atik olan, o kadim olan Kabe'yi tavaf etsinler hükmünü vermişti. Arafat'ta vakfeyi yaptık. Bununla ilgili ayeti okuduk. Sonra vakfeden sonraki süreci anlatan ayetlerden okumaya çalıştık. Son bu ayeti kerimeyi okumuştuk. Yani 29. ayeti kerimeyi Mevla Teala bize burada sonra kalan hac fiillerini yerine getirsinler. Tefes ifadesini bu şekilde yorumluyordu alimler. Yani kalan hac fiillerini ifa etsinler. Hac fiillerini yerine getirdikten sonra kurbanlarını kessinler ve kurban kesmenin arkasından da Beyt-i Atik'i tavaf etsinler. Yani tavafı ifada dediğimiz farz haccın farz olan tavafını yapsınlar. Şimdi bütün bunları anlattıktan sonra bu ayeti kerime ifade buyurulunca İmam Maturidi Hazretleri haccın bir bölümüne bağlanarak okunabilecek bir ayet olduğu için biz burayı da hac bahsi içine aldık. İmam Maturidi Hazretleri cümle cümle ayeti kerimeyi bize anlatıyordu. Ve kavluhu zalik ve men yuazzim hurumatillah. Ve kavluhu zalik, işte yapılması gereken budur. İşte yapılması gereken budur. Kim Allah'ın kıymetli kıldıklarını, değerli kıldıklarına, Allah'ın yasak kıldıklarına saygı gösterirse, şimdi bu cümleyi söyledik. Sonra zalik üzerinde duracağız. Kavluhu zalik. Bu zalik sözüne gelince, caizun en yekûnellezî tekaddeme zikruhu min kavlihi. Caizun, caizdir ne? Buradaki bu zalik kelimesi ile, yani bu, işte bu, işte bu ifadesi caizun caizdir ne? En yekûnellezî tekaddeme zikruhu. Daha önce zikri geçen, daha önce zikri geçen min kavlihi ye'tine min kulli feccin amikin liyeşhedû menâfi'a lehum ila ahiri mâ zükira. Yani zalik kelimesiyle Allahu Zülcelal bizlere Hac suresinin 28. Ayetinden başlayarak 29. Ayeti kerimesinin sonuna kadar vermiş olduğu mesajları özetlemiş olabilir. Yani burada Mevla Teala bize seslenirken şöyle seslenmişti. Hacılar Arafat'a çıkacaklar, hac vazifesini yapacaklar. Hedef ne? Böylece kendileri için faydalı olan şeyleri açık seçik görsünler. لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ. Allah'ın ismini zikrederek orada kurbanlarını kessinler belirli günlerde diye devam eden sümmel yaklu tefethehum. Bu vazifeleri gördükten sonra haccın kalan ibadetlerini de yerine getirsinler. Bunu kastetmiş olabilir. Yani buradaki ilk kastedilecek şey bu anlamına gelen bu ismi işaret ile bize Allahu Zülcelal insanlara hac ibadetini duyur, insanlara hac ibadetini duyur. Gerek yaya, gerek yorgun argın develer üzerinde uzak yollardan gelerek sana ulaşsınlar. Sonrasında da liyeşhedû menâfi'a lehum, kendileri için olan menfaatleri elde etsinler. Bunların hepsini kullarına bununla kastetmiş olabilir. Yani bir özet bilgi sunmuş olabilir. Ve men yuazzim hurumatillah. Bunu da oraya ekleyerek, yani kim Allah'ın koyduğu yasaklara saygı gösterirse, ki yukarıdan beri bir iş yapılıyor. Hacca geliniyor, Bura ye'tine min külli feccin amik, yani herkes uzak diyarlardan gelerek burada kendi menfaati için, dünyası ve ahireti için olan işleri Allahu Zülcelal'in rızasına uygun yerine getirir de devamında ve men yuazzim hurumatillahi, bu süre içinde Allah'ın koyduğu yasaklara saygı gösterirse diyerek oraya bağlayabiliriz diyor. Evet. Peki başka ne olabilir? Ve caizun en yekûne la ala zâlike. Ve caizun caizdir en yekûne la ala zâlike. Yani bu anlattığımız ifade ve men yuazzim hurumatillah, kim Allah'ın koyduğu yasaklara saygı ve hürmet gösterirse sözünün zâlikeye bağlı olmaması da mümkündür. Yani önce oraya bağladı onu. Zalik ile yukarıdan gelen 2-3 ayeti kerimenin özetini yaptığı sırasıyla uzak diyarlardan yorgun yaya veya yorgun argın develerle gelirler. Allah'ın kendilerine sunduğu nimetleri görürler, şahitlik ederler mealindeki anlatımdan sonra işte kim bütün bunları yapar da Allah'ın koyduğu yasaklara saygı gösterirse فَهُوَ خَيْرٌ لَهُ عِنْدَ رَبِّهِ. Rabbinin huzurunda, Rabbinin katında o kişi için bu saygılı Allah'ın yasaklarına saygı göstererek bu ibadetleri yapmak o kişi hakkında daha hayırlıdır dedi. Dedi ki önce bunu söyledi. Sonra dedi ki yok. Zalike'nin dil bilimi açısından, Arap grameri açısından ve men yuazzim ile bağlantısı olmayabilir. Fakat velakin harfun, zalike bir harftir. Yuzkeru inde hatmi kıssatin. Bir hikayenin, bir konunun bitişi esnasında zikredilen bir harftir. Bir konunun, bir hadisenin anlatımı nihayete erdiğinde zikredilen bir harftir. Daha vel ferâgı minha ve ondan kurtuluş esnasında müptedeen, yeni bir söze başlanırken anlatılan bir harftir. Yani burada Allahu Zülcelal bize zalike kelimesini bir önceye bağlamak üzere önceki kelimelerin özeti mahiyetinde de sunmuş olabilir. Ama illa zalike kelimesinin bir sonrakine bağlanmasına gerek olmadan da kullanılması mümkündür. Bir sonraki cümlenin müptedası olarak da biz onu Zikredebiliriz. Var mı örneğin diye soruyoruz. İmam Maturidi Hazretlerine Kur'an-ı Kerim'den böyle bir örneğiniz var diyor. La ala rabti şeyin, herhangi bir şeye bağlamadan da, yani geriye bağlamadan sonraki kelimenin müptedası da yapabiliriz. Nedir o da? Nahvu kavlihi hâzâ zikr ve inne lil muttakîne le husne me'ab. Sad suresinden bir ayeti kerime getiriyor bize. Diyor ki hâzâ zikr ve inne lil muttakîne le husne me'ab. Hâzâ, işte bu kitap, zikrun, zikrun, yani kuşkusuz Allah'a karşı vazifesini yerine getirenler var ya, onlar için vardır ne? Le husne me'ab, muhteşem güzellikte bir gelecek vardır. Hâzâ'yı müpteda yaptık diyor. O da ismi işaret. Ve inne lil muttaqin zikrun ve inne lil muttaqine le husne me'ab'ı da ona bağladık. Yine ve hâzâ ve inne lit tâgîne le şerre me'ab. Şimdi tam farklı bir anlam. Yine Sad suresi 55. ayet. Hâzâ, işte bu var ya, ve inne lit tâgîne le şerre me'ab. O azgın olan, isyankar olanlar içinde nedir? Bu bir azabı ifade eden kötü bir gelecektir. Evet. Keda, böylece veririz diyor. Kavluhu ve inne lil muttakine ve inne lit tâgîne ve inne lil muttakine sözü ile ve inne lit tâgîne sözü yasihu dune zikri hâzâ, hâzâ zikredilmeden de zikredilmesi uygun olan sözlerdir. Lakinnehu fakat zükira ala hatmil kelami. Lakinnehu fakat zükira, buradaki işaret ismi zikredildi. Zükiranın faili o. Ala hatmil kelamil evveli ve ibtidail ahari. Birinci sözün bitiminde, ikinci sözün başlangıcında zikredildi diyor. Feala zâlike. Buradan hareket edersek, yani zâlikeyi önceki cümlelere bağlamak veya sonraki cümleye bağlamak üzere hareket edersek ne olur? Caizün en yekûne kavluhu zâlik ve men yuazzim hurumatillahi zâlik. Buradaki kullandığımız ifadeye göre işte böylece Kim Allah'ın koyduğu yasaklara saygı gösterirse Allah katında derecesi yükselmiş olur cümlesi de bu tarzda düşünülebilir. Yani iki yorum var burada. Biri yukarıya bağlamadan, yukarıya bağlayarak okumak, bir diğeri de aşağıya bağlayarak okumak. Önceki ayetler ve sonraki ayet, her ikisi de bizim anlayabileceğimiz ölçülerdedir diyor. Peki. Ve kavluhu ve men yuazzim hurumatillahi fehuve hayrun lehu inde rabbih. Kim Allah'ın koyduğu yasaklara saygı gösterirse Allah katında onun için daha hayırlı olur. Yani yasaklara saygı göstermek, yasaklara riayet ederse Allah katında derecesini artırmasına vesile olur. Sözüne gelince ki ennehu kâle, sanki şöyle söyledi Mevla Teala. Ne demek yani yasaklar dediğimiz normal zamana ait bir yasak mı? Hayır. Ve men yuazzim hurumatillahi, kim Allahu Zülcelal'in koyduğu yasaklara hürmet eder, saygı gösterirse ve harace lil hacci, hac içinde yola çıkarsa ve enfakal male, malını bu yönde harcarsa ve et'aben nefse, nefsini hac yolunda yorarsa fema lehu inde rabbihi mine's-sevabi. Fema o şey ki lehu inde rabbihi mine's-sevabi, Rabbinden, Allah katından kendisi için bir sevap elde ederse fedâlike hayrun lehu, bu o kişi için daha hayırlıdır. Min hifzi malihi, malını korumaktan ve hifzi nefsihi, nefsini korumaktan. İnsan hac yoluna çıktığında bir bedel harcar. İnsan hac yoluna çıktığında bedenini yorar. Bütün bu yorgunluklar ve bütün bu harcamalar o malı bir kenara koyup muhafaza etmekten, o bedeni yormadan dinlenmiş bir vaziyette hayata devam ettirmekten çok daha hayırlıdır şeklinde anlarız burayı diyor. Böyle anladığımız için hac ayetleri içinde biz de bu ayeti okumuş oluyoruz. Ve illa eğer böyle olmazsa, yani bir insanın hac yolunda para veya bedeni bir gayret göstermesi söz konusu olmazsa, la şekke şüphe yoktur ki enne men azzama hurumatillah, her halükarda insan Allah'ın kutsal kabul ettiği, değer verdiği şeylere saygı gösterirse hayrul lehu, onun için daha <clears throat> hayırlıdır. Neden? Kimden daha hayırlıdır bu insan? Mimmen lem yuazzimha, bu kıymetli şeyleri yüceltmeyen, bu kıymetli şeylere değer vermeyenden Allah katında elbette daha hayırlıdır. Bir insan düşünün ki Allah'ın hurumatını kutsal kabul ettiğini, <clears throat> değer verdiklerini ortaya koyduğu yasaklara saygı gösteriyor. Öbür insan da Allah'ın yasaklarını çiğniyor. Elbette ki yasaklara saygı gösteren Allah katında daha makbuldür. Rahmetli babacığım herhangi bir dini hükmü anlatmaya çalışırken, herhangi bir konuda birinin dindar, yani dine ait hassasiyetini vurgulamaya çalışırken bu ve beraberinde olan ayetleri okurdu. Ve men yuazzim hurumatillah ve men yuazzim şairallah. Mesela bir cami yaparsa bir insan, ümmete din anlatabilecek bir yer yaparsa, sırf Allah rızası gayesiyle ümmetin ihtiyacını görecek okul veya hastane yapmayı hedeflerse, onu Allah'ın şairinden olarak vurgular, değer verilmesi, kıymet gösterilmesi gereken husus olduğunu vurgulamak için de bu ayet-i kerimelerden bize okurdu. Allah rahmet eylesin hepsine. Şimdi ayet-i kerimenin son cümlelerini artık okuyoruz. Ve kavluhu ve uhillet lekumul en'am. Ve uhillet lekumul en'am. Ve uhillet helal kılındı. Leküm size ne el en'amu hayvanlar. Yani insanların istifadesine sunulmuş olan ve size sunulan bir hayvan listesi var. Hani daha önceki geçen En'am suresinde zikredilen, hatta surenin ismini de bu ayetten aldığını bildiğimiz şeydeki cümledeki hayvanlar size helal kılındı. Yani hac mevsiminde size haram kılınan, yasaklananlar var. Bir de helal kılınanlar var. Onlara sonraki derste inşallah devam edeceğiz. Ve fi harfi İbn Mesud, Abdullah İbni Mesud sahabenin müfessirlerinden, sahabe müfessirlerinden olan Abdullah İbni Mesud'un mushafında, kendi elinin altında olan mushaftaki, Kur'an-ı Kerim'deki okuyuşa göre bu ayet-i kerime nasıl yazılmıştır? Ve uhillet lekum, size helal kılınmıştır. Behimetül en'ami, behimetül en'ami, hayvanların yani hayvanlardan istifade edebilecekleriniz illa ancak haram kılınmıştır. İlla ancak haram kılınmıştır. Ne? Mimma yutla aleyküm minel muharramati. Yasaklananlardan size okunanlar haram kılınmıştır. Nedir o da? Minel meyteti, leş ve demi, kan ve ma zükira fi suretil maide. Maide suresinde yasaklandığı şekilde. Orada ne buyurmuştu Mevla Teala? Hurrimet aleykumul meytetu ve demu.
Sizlere murdar hayvan, yani murdar dediğimiz Allah'ın ismi zikredilmeden kendi kendine ölmüş olan kara hayvanı, balığı kastetmiyoruz. Balık denizde kendi kendine ölünce o murdar olmaz. Öyle bir şey zihninize gelmez ama bazıları için hatırlatmış olalım. Hurrimet aleykumul meytetu. Murdar hayvan, kan, domuz eti Allah'tan başkası adına kesilmiş. Allah ve ma uhille li gayrillahi bih. Allah'tan başkası adına kesilmiş, boğulmuş. Vel munhanika. Vel munhanika. Vurularak öldürülmüş ama vel mevkude. Vurularak öldürülmüş fakat Allah'ın ismi zikredilmemiş. Hani ava giden kişi avcı atarken besmele çekerek atıyor. Bugünler için av tartışmalı bir konu. Yani bir insanın bugünlerde av yapma ihtiyacı var mı? Eğer millete ve memlekete zarar vermiyor ve ilgili kurumlar da bunların avlanması millet menfaati içindir diye bir kayıt koymuyorsa, yani dağda bayırda gördüğümüz keklikleri, tavşanları filan avlamak benim kanaatime göre hiç olmazsa mekruhtur. Benim kanaatime göre. Çünkü doğada zaten bir şey kalmadı. Hepsini tükettik, bitirdik. Suyu da bitiriyoruz. Bari bu hayvanları da bitirmeyelim. Onlar bitecekse kendi kendine biterler. Evet. Ve mâ zükire fî sûretil Maide. Ve kad zekernâ hâdâ. Biz de diyor daha önce Maide suresinde bu konuyu sizlere zikrettik. Şimdi burada neyi vurguladı bize? Ve uhillet lekumul en'am. Size ve uhillet lekumul en'am. Size helal kılındı. Ne? Ve uhillet lekumul en'amu illa ma yutla aleykum. Size okunanların dışında, yani Maide suresinde vahiy ile bildirilenlerin dışındaki hayvanlardan istifade etmek hac günlerinde haram, helal kılındı. Ve uhillet lekumul en'am, size okunanların dışında kalan hayvanlar helal kılındı. Yani yasaklananları Allah Celle Celaluhu okudu. Neyle? Hurrimet, yasaklandı, haram kılındı ifadesiyle başladı. Hurrimet aleykumul meyte ve dem ve lah, yani sırasıyla murdar olan kan ve benzerleri okunanların dışında kalanlar size helal kılındı. İbn Mesud Hazretleri'nin yapmış olduğu, elinde bulunan kendisinin okumuş olduğu mushafta burada behimetül en'am ifadesi geçtiğini de vurgulamış olduk. Evet.
Peki, son cümlelerdeyiz. Ve kavluhu fectenibur ritse minel evthan. Ve kavluhu fectenibu, öyleyse sakının. Öyleyse yukarıdan beri anlattıklarımızdan öyleyse sakının. Neden? Erriçse, erriçse pislikten. Minel evthan, yani putlardan olan vesen, put cinsinden olan pisliklerden sakının. Birinci manayı bu şekilde verdik meallere göre. Putların pisliğinden, bir insanın onur ve haysiyetini kıracak olan o puta tapma pisliği içinden kendinizi sakındırın. Caizun en yekûne kavluhu feştenibur ritse. Bu cümlenin şu şekilde olması da caizdir. Yani öyleyse sakının, öyleyse pislikten sakının sözü ve humul evthan. Yani bunlar buradaki cümlede putlardan başkaları caizun en yekune kavluhu, bu sözün şöyle anlaşılması mümkündür. Nedir o? Yani putlardan uzak durun. Feşteni bu ritse, pislikten sakının. Öyleyse pislikten sakının. Ve hum el evthan. O putlar pisliğin ta kendileridir. Yani pislikten sakının, putlar pisliğin ta kendileridir şeklinde anlaşılabilir. Ve caizun en yekûne kavluhu, ikinci şekilde de anlaşılabilir. Fectenibu, öyleyse sakının ibadetel evthan, putlara kulluk etmekten sakının. Fe inneha ritsun, zira o putlar pisliktir. Yine aynı yere gelmiş oluyor mana. Ve leyse fihi gayra ennel evthani leyse birissin. Burada şu anlaşılmaz. Ve leyse fihi, burada olmadı. Ne? Enne gayral evthani, putların dışındakiler leyse biritsin, onlar pislik değildir anlamı çıkmaz. Ke kavlihi ve la taktulu evlâdekum haşyete imlak. Açlık korkusuyla evlatlarınızı öldürmeyiniz. Açlık korkusuyla öldürmeyiniz. Leyse fihi, buradan anlaşılmaz. Ennehu yahillu katlul evladi fi gayri haşyetil imlak. Açlık korkusunun olmadığı zamanda evladınızı öldürebilirsiniz manası çıkmaz. Hiçbir surette öldürmeniz meşru değildir. Açlık korkusuyla hele hiç değildir anlamında. Feala zâlike hâdâ, bu da bunun gibidir. Yani pislikten sakının, onlar putlardır. Putlar zaten pistir. Pis olan ne varsa sakının, putlardan da sakının manasındadır.
Ve kavluhu, son cümlemiz, vectenibu kavle zur. Yani insana, hac yapan o güzel insana buyuruyor ki Allah Celle Celaluhu, bundan sonra artık pisliklerden, sizi Allah'tan uzak tutan her davranıştan kaçının. Yani kula kulluk etmekten, puta kulluk etmekten, makama kulluk etmekten, benzeri işlerden sakının. Ve ictenibu kavle zur, ve yalan sözden de sakının. Ve yalan sözden de sakının. Ne kadar kolay, ne kadar zor hepsi. Yahtemilu külle kavlin zurin. Burada kastedilen ihtimal, yani burada bütün yalan sözleri içine alabilir. Ve yahtemilu zurellezî kâlû fillâhi. Ve Allah hakkında müşriklerin söylediği o yalan sözü de dikkate alabiliriz. Nedir o da? Minel veledi, Allah'ın çocuğu oluşu, haşa İsa Aleyhisselam'ı nispet ediyorlar. Ve şeriki ortağı oluşu. Ve mâ lâ yelîku bihi, ve ona layık olmayan bütün konuları da içe alabilir. Yani iki tevil yapıyor burada. Birincisi, bütün yalan sözlerden sakının. İkincisi, Allahu Zülcelal'e yakışmayacak, onun yaratıcılığını zedeleyecek değil, onun yaratıcılığına layık olmayan bir kul tarafından düşünülmemesi gereken her şeyden sakının anlamına gelebilir. Mevla Teala doğruyu anlamayı, hakkı yaşayabilmeyi ve hakkı yaşatabilmeyi bizlere nasip eylesin. Allah'a emanet olun. El Fatiha.